Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizler için anne kurabiyesi tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Ve tarifime geçiyorum. Öncelikle iki tane yumurtamızın bir tanesini sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Diğerini karıştırma kabıma koyuyorum. Ve daha sonra bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ ve margarin karışımı içerisine alıyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı karbonat, bir paket kabartma tozu ve bir limon kabuğu rendesi. Ben yarım rendeledim. Siz bir tanesini koyarsanız daha iyi olacaktır. Ve bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsınız. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açıp videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Kaşığı içerisinden çıkardıktan sonra kontrollü bir şekilde unumuzu içerisine ilave ediyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Unumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur elde ettik. Gördüğünüz gibi dokusu yumuşacık bir hamur oldu. Ve daha sonra fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt sürüyorum. Avucumun içerisinde ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum ve tepsime diziyorum.
Buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına çiçek olabilir, böcek olabilir, emoji olabilir, tarifim hakkında farklı fikirler olabilir. Yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tarif gerçekten de muhteşem oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çayın, kurabiyenin yanına çok yakışabilecek bir tarif. Gerçekten de harika oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Ve daha sonra ayırmış olduğumuz yumurta sarısını bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Yumurtasını sürdükten sonra ben fındık kullandım. Ceviz de çok yakışıyor. Fındıkları üzerine serpiştiriyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Fındıklarını koyduğumuz kurabiyelerimizi yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Kurabiyelerimiz pişti. Gerçekten de muhteşem oldu. Ve servis tabağıma alıyorum. Ben size yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten de harika oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.